Merhaba arkadaşlar. Bugün Medout diye bir oyun, Medout iki diye bir oyun buldum. Kendisi e, böyle G T A çakması mobil oyunlardan. Vallahi oyunu ben beğendim. Grafik olarak falan bayağı iyi. Ona yeni araba çıktı lan. Neyse. Ee, karakteri özelleştirebiliyoruz. Şu karakteri boyayabiliyoruz. Şu şekilde bir sürü özellik var. Vallahi sniper yapabiliyormuşuz. Sniper demişim amına şey. Neydi onun adı? Evet. Deadpool yapabiliyormuşuz. Ondan sonra burada multiplayer oynayabiliyoruz. Server list var. Tabi. Ee, tek başımıza da oynayabiliyoruz. Böyle şehirde geziyoruz, tozuyoruz. Arabalar, fizikleri iyi arabaların. Adamlar var öyle. Burada polis galiba bu arkadaş. Ondan sonra tabi benim bilgisayar telefon biraz kasıyor ama olsun. Burada arabası olanlar var. Bir tane de benim arabam olmasın mı diyorum ve arabamı bulamıyorum. Evet, Şahin'im var bir tane. Hemen e, bir sek free diyor. Hemen biniyorum. Hemen gidiyorum. Şahin değil de Fiat Egea'ya benziyor. Bakayım. Galiba sahibinden ee, Renault Ford Mondeo galiba bu. Şuraya bastık mı biniyoruz, kilitliyoruz, kilitliyoruz filan. Bayağı iyi yani. Ses sistemi filan var, müzik filan var içinde. Böyle şuradan müziği kapatalım. Sonra telifle melifle uğraşmayalım. Oyunun genel olarak fizikleri iyi. Abi benim telefon biraz kasıyor. <laughs> Benim bilgisayarım da kasar, telefonum da kasar, her şey kasar arkadaşlar. Ama oynanış olarak bayağı güzel yani böyle. Arkadaşlarınızla açık dünya haritada gezebiliyorsunuz. Silah sıkma falan da var tabi bu arada. Birazdan online'dan çıkıp mobile de gireceğiz. Yani anlayacağınız arkadaşlar oyun genel olarak benim hoşuma gitti. Tabi ben şu an amına koyayım yuh. <laughs> Ne oldu amına koyayım? <laughs> Arkadaşlar hepimizi sikerim. <laughs> Yani bizim adam cortladı. Araba da pert olmuş amına koyayım. Nasıl yaptıracağız bilmiyorum. Keşke biraz yavaş gitseydik amına koyayım. Şimdi geri geleceğim. Ee, araba çalışmıyor galiba. Ya da ben yanlış koltuğa bindim. Lan oğlum hadi lan.
Sen bana ver.
Merhaba. Beni götür.
Hadi bindim. Gördüğünüz gibi o arkadaşın yerliği iyi oldu yani. Ee, hello. Hello. Single player'da oynayabiliyoruz yani. Single player'da açayım da görün bakayım nasıl bir oyunmuş. Evet, şimdi size silahları göstereceğim birazdan. Evet. Ulan iki saattir konuşuyordum ben. Beni kimse duymuyormuş. Şimdi şu arabaya tamam silahla adam vuracağım. Polis de geliyor yani. Onu da göstereyim. Ne oluyor oğlum, panik yapmayın lan. Hayır, beni ezecek polis. Neler oluyor? Hayır. Hayır, öleceğiz. Öleceğiz arkadaşlar.
Lan yavaş lan yavaş. Can al can. Ortalığı bir anda kaosa çevirdik abi. Bölüm animasyonları falan nasıl, güzel değil mi? Beğendiniz yani. Ben beğendim şahsen. Şeyde G T A beşten hallice. Yani şimdi G T A beş mobil diye millete kakalasak yerler arkadaşlar. Ben yemem de siz yersiniz. Çekil bir ya. Şu arabaya bir bineyim amına koyayım. Çekeceğim mi? Amına böyle polis arabası mı olur la? Sıkmayın lan, araba mahvoldu amına koyayım. Ortalık alev alev. Ulan oyun kastı, telefon kastı amına koyayım yine. Işıklar nasıl ama fena değil mi? Böyle parlak gündüz ışık olmaz yani. Normalde ama yapmışlar yani. Ha bu arada bir dakika bir şey unutuyordum. Oyunda arkadaşlar haritada şu şekilde göstereceğiniz, sosyalleşeceğiniz birçok alan var. Haritası da bayağı bir büyük yani. G T A beşin haritası kadar var yani. Şu an neymiş bir merak ettim, izleyeyim. Neler oluyor amına koyayım. Reklam yedik değil mi? Değil mi? Şuraya bir girelim var neymiş? Yarış marış şimdi gösteriyor ama. Dur lan. A I and Events diyor. He arkadaşlar bu herhalde yarış aynen. Ben size dedim ya. Bayağı bir şey var yani oyunda. Oho hareketli müzikleri daha. Oğlum bu ne lan? Tıp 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 tıp. Arabayı modifiyeleyebiliyorsunuz herhalde benim bildiğim kadarıyla. Çünkü arayüzde gördünüz yani. Bizi bir kapat amına koyayım, telif yiyeceğiz senin yüzünden ya. Ben niye bu arabaya bindim amına koyayım? Neyse arkadaşlar şunu da izleyeyim ya. Amına koyayım arabası. Ha bu arada böyle ağaçlar da kırılabiliyor. Ama ben kıramadım neyse. Ne oluyor amına koyayım? Kim sıkıyor? Her yer. Ortalık dört yüz elli altı. Polis abi dur. Atla amına koyayım. Hayır öldüm amına. Öldürdünüz lan beni. Oğlum arabamı versene. Yani görev başarısız diyor arkadaşlar.
Hikaye modu da var. Yani benim bu gördüğüm çok basit bir şey, tamam mı? Oyunda çok daha fazla şeyler var yani. Çok çeşitli şeyler var yani. Ne, kim bu amına koyayım? Ne yapıyorsun lan? Güvenlik misin sen? Ben değilim ama. Yanlışlıkla vurdum, kusura bakma. Keşke bizi de vursaydı. Dur bakayım. Lan bu bizden. Aa bizden bu. Dur. Hikaye modu oynuyoruz. Bak sen. Çok merak ettim şu an. Go to radio. Arabasına göre şeyler değişiyor yani diyebilirim. Ee, neydi onun adı? Kontroller arabaya göre değişiyor yani. İyi arabalarda iyi kontrol, kötü arabalarda kötü kontrol yani. Yani polis arabası falan bok gibiydi mesela. Nereye gidiyoruz amına koyayım? Dur. Oğlum ha, ineceğiz. Aha, ah, otomatik inmiş. Bu mu lan? Hikaye mi bu, bu mu? Amına kodumun G T A beş çakması ya. Ver lan bu araba benim. Bak grafikleri yükselttiğinizde şuralar gerçek suya dönüyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben başka ne yapacağım? Bak burada emoji gösterme de var. Hareket hareket animasyonlar var. Hepinize bir hareket çekeyim. Keşke şey olsaydı. Bunlar tabi şeyde yaptığınızda daha iyi olur. Böyle değişik değişik şeyler. Hmm. Başka bir şey yok herhalde. Ha bir de kamera görüşü var. T birinci şahıs kara- karakter görünümü var yani. Ayaklarımızı görebiliyoruz mu? Oo çok iyi. Göbeğimizi bile görüyoruz amına. Daha ne olsun ya. Hı. Tamam. Yani oyun bu şekilde arkadaşlar. Oynamak isterseniz ee, Mad Game Mad Max oyunun adını bu videonun altına yazacağım. Yani isimler konusunda çok iyi değilim, o yüzden öyle. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atın. Bay bay.